İyi akşamlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Yine bir hafta başlangıcında beraberiz. Haberin Var mı programıyla. Hafta içi her akşam saat dokuzda olduğu gibi bu akşam da saatler dokuzu gösteriyor ve günün bülteniyle birlikte, yani haberleriyle birlikte karşınızdayız. Yayına gelen izleyicilerimiz yine yayın öncesinde yorumlarda karşılıklı olarak konuşuyorlar. Onlara böyle bir göz atmaya çalışıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, iyi yayınlar dileklerini iletenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün önemli gelişmeleri konuşacağız birlikte. Ee, kısa hatırlatmamızı da yapalım. Saat yirmi ikide Emin Yılmaz'la programımız vardı. O saat yirmi iki on beşe alındı. Onu ifade edelim. O hatırlatmayı yapalım. Bir on beş dakikalık gecikme yaşayacağız. Ama bugün saat yirmi iki on beşte Emin Yılmaz'la programımız olacak. E Y T ve diğer konularla ilgili konuşmamızı yapacağız. Şimdi bugün e, gelelim gündemde neler var, neler yok, neler oluyor, neler bitiyor. E, gelen izleyicilerimize hoş geldiniz dileklerimizi iletirken şunu da hatırlatalım. Yine her yayında olduğu gibi anket açtık. Ee, sizlerin de yorumlarıyla, anketlere verdiği oylarla katılımlarını sağlamaya çalışıyoruz. İnteraktif bir yayıncılık yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da seçimin mev- mevsim şartlarından dolayı öne çekilmesi sizce erken seçim midir diye sorduk. Ee, burada da doksan sekiz kişi şu anda oy kullanmış. Hala devam ediyor. Evet diyenler yüzde elli yedi, hayır diyenler yüzde kırk üç. Bu da e, son sonuna doğru bakacağız anketin sonucuna. E, bu anketlere canlı yayında denk gelenler, canlı yayını kaçırmayanlar katılabiliyor. Sonrasında izleyen izleyicilerimiz de e, maalesef sonrasında devam etmediği için katılamıyor. Canlı yayında o an kim varsa onlar e, yayını e, takip ettiği için görebiliyor değerli izleyenler. Evet, Menekşe Hanım sağ olsun, Kemal Bey, e, Yahya Bey ve diğer izleyenlerimiz e, beğenileri sayıyor, destek oluyor sağ olsunlar. Lütfen yayına gelen izleyicilerimiz de yayını beğenmeden es geçmeyin. Şimdi gelelim konuşalım. Bugün aslında bir düzeltmeyle başlamamız gerekiyor. O açıklama E Y T için değilmiş diye. Şimdi hatırlatalım önce, ne oluyor kardeşim yine e, öyle yazanlar oluyor <laughs> bazen görüyorum. Ne oldu kardeşim yine ortalık karışmış diye diyenler oluyor. Aynen bugün biraz öyle oldu. Güne bir uyandık. E, T V yüzde bir haber çıktı. Haberde işte Bülent Turan bir açıklama yaptı. Açıklamaya göre E Y T bu hafta içi e, meclise gelecek e, ve bu doğrultuda da işte salı ve çarşamba günü meclise gelecek diye bir açıklama yapıldı. Valla ben de şaşırdım çünkü yirmi üç Ocak yirmi üç Ocak diye üstüne basa basa, yani yirmi üç Ocak tarihi denmedi de yirmi üç Ocak tarihinin başladığı hafta diye özellikle söylendi. Fakat ona rağmen dedim ki hayırdır inşallah, acaba erkene mi çekildi falan. Bunun haberini de biz paylaştık, yorumunu da yaptık, konuştuk da. Çünkü yani son dört beş gündür muhalefet inanılmaz bastırıyor yani bu E Y T konusuyla ilgili. Dikkatinizi çektim bilmiyorum. Her yerde E Y T ile ilgili açıklama yapıyorlar. E, E Y T'liler de bastırıyor. Yani E Y T'lilerin de ayrı bir e, gündem e, gündemi var yani bu konuyla ilgili. E, sonrasında işte Nalan Esmeray bununla ilgili açıklama yaptı.
Sanıyorum ki Nalan Hanım e, görüşme yaptı. Görüşme sonrasında dedi ki sevgili arkadaşlar, bugün haber kanallarında yapılan E Y T görüşmeleri salı veya çarşamba günü başlayabilir. Açıklamaları sayın vekilimiz tarafından o konunun E Y T değil sözleşmeli personel için olduğu ve konunun saptırıldığı yönündedir bilginize diyerek ifade etmiş. Biz de e, ilk paylaştığımız haberi kaldırdık. Yani Twitter'dan paylaştığımız haberi kaldırdık. Diğer haberin üzerine de düzeltmeyi geçtik. Ve bugünkü yaptığımız yayında da o kısımları kırptık. Hani bir yan mağduriyet oluşturmasın, yanlış bilgi verilmesin diye yine yayının altına belirttik değerli izleyenler. Onu ifade edelim. Yani o açıklama E Y T için değilmiş. Şimdi E Y T ile ilgili konuşacağız. Ee, ilerleyen dakikalarda E Y T ile ilgili haberler var. Onlara bakacağız. Fakat öncesinde dönelim, ülke içinde neler oluyor, siyasette ne gibi gelişmeler var? Bunlara bir bakalım. Ee, Ali Babacan'dan bir açıklama geldi ve Ali Babacan bir, <laughs> bir süre önce Ahmet Davutoğlu'ydu. Şimdi Ali Babacan gündemde. E, çünkü Ali Babacan'ın bir takım açıklamaları oldu bugün Fox T V Çalar Saat programında ve e, Babacan dedi ki, Babacan kendisinin golcü olduğunu ifade etti. Tabii bunu bir siyaseten bunu bu şekilde söylüyor. E, ve şöyle söylüyor. Ekonomide attığım goller belli zaten. Dışişleri Bakanı iken ülkemizin en itibarlı, sözünün en kuvvetli olduğu dönemi yaşadı bu ülke. E, Avrupa Birliği Avrupa Birliği Bakanı oldu. Müzakerelerin en hızlı ilerlediği dönem o dönem, biz görev adamıyız. Görev neyse onu yaparız diye konuştu. E, kaptanlık görevi verilirse gayet iyi yaparım dedi. Yani işte buradan Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili bir göz kırptı. Tabii aslında Ali Babacan'ın e, tartışma yaratan sözleri bunlar değildi. Gündem olan sözleri bunlar değildi. Zaten buna benzer bir açıklamayı daha önce de yapmıştı. Ali Babacan'ın bugün tartışılan e, açıklaması bu İHA ve SİHA'larla ilgiliydi. Ali Babacan e, şöyle bir açıklama e, yaptı Deva Partisi Genel Başkanı. E, dedi ki özellikle bu akrabalık şirketlerle hükümet arasındaki böyle grift ilişkiler doğru bir şey değil. Adilliği, şeffaflığı ve eşitliği yerle bir eden yaklaşımlar bunlar diyerek e, bu Bayraktar konusuyla ilgili bir açıklama yaptı. Ve onun dışında da şöyle bir ifadesi var. Onu da aktaralım. Dedi ki Ali Babacan, e, yakalamaya çalışıyorum hemen o kısmı. Şöyle bir açıklaması oldu. Bir saniye hemen bu. Heh. Ali Babacan dedi ki şimdi seçim yaklaşıyor ve hükümetin elindeki en önemli propaganda projelerinden bir tanesi de bu diyerek Bayraktar konusundan bahsediyor. Bu projede öyle bir hale getirildi ki bu çok kutsal, dokunulmaz, dokunanı mahvederiz falan filan ya. Kusura bakmayın ya, dokunacağız tabii, doğruya doğru yanlışa yanlış diyeceğiz. Tek bir şirket üzerinden bu işler olmaz, açıkça söylüyorum. Eğer rekabetten korkuyorlarsa korksunlar diyerek e, bu işte Bayraktar e, şirketiyle ilgili açıklamalar yaptı. İHA'larla, SİHA'larla ilgili. E, dedi ki yani devletin bütün kaynakları oraya aktarılmasın. Burada bir rekabet ortamı oluşturulsun. Tek bir şirket üzerinden bu işler olmaz, açıkça söylüyorum dedi. Tabii e, Babacan'a tepkiler geldi. E, Babacan'a tepkiler siyasetten e, Memleket Partisi Genel Başkanı de, e, Muharrem İnce'den geldi. Onu ifade edelim. Öncelikle onu bir aktaralım. Muharrem İnce dedi ki Altılı Masa'nın ortağı olan Babacan SİHA'lara dokunacakmış. Hayır kardeşim, biz Memleket Partisi olarak İHA ve SİHA'lara, SİHA'ları doğru buluyoruz. Cumhurbaşkanı olduğumda savunma sanayi yatırımlarını artırarak devam ettireceğiz. Bu siyaset üstü bir milli bir meseledir diye açıklama yaptı. Altılı Masa'dan da açıklama geldi. Yani İyi Parti'den açıklama geldi. İyi Parti'de bu konuyla ilgili şöyle bir açıklaması var. Dedi ki İyi Parti bu Babacan'ın sözlerine karşı çıkarak milletimizin çıkarına olan yatırımlara sahip çıkacağız dedi. Böyle bir açıklama yaptı. Ve güzel olan her şeyin yanında olacağız dedi İyi Parti sözcüsü Kürşat Zorlu. Ülkemiz adına güzel olan her şeyin yanındayız. Onların daha iyi yapılması noktasında da irademiz ortadadır. Savunma sanayindeki adımları çok daha ileri götüreceğiz diye böyle bir ifade kullandı. E, bu arada Ali Babacan'ın bu sözlerine e, Bayraktar'dan da yanıt geldi. Şöyle Haluk Bayraktar, Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Ali Baba, Babacan'ın bu sözleriyle ilgili şöyle bir şey söyledi. Komplo teorilerine hoş bakmam ama son iki günde tescilli Türkiye düşmanı Michael Rubin'in Baykar'a yaptırım çağrısı, kaçak FETÖ'cünün YouTube itirafları, Ali Babacan ve yardımcılarının iftiraları peş peşe gelen bu saldırıların arasında kolerasyon mu var yoksa nedensellik mi diye ifade etti. E, ve şöyle söyledi. Baykar hayatında ne devletten ne özel sektörden tek bir kuruş kredi kullanmamış bir firmadır diyerek böyle bir ifade kullandı. E, bu Baykar konusundaki tartışmada bu şekilde şu anlık yürütülüyor. Önümüzdeki günlerde yine gelişme olursa biz de zaten aktarırız. Şimdi gelelim ana manşetimizdeki konuya. Bu e, konu seçim tarihiyle alakalı ve sonrasında bu E Y T konusuna bir eğileceğiz, bakacağız. E, yine çünkü AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in açıklamaları var. E, o yüzden sorduk yani, dedi ki seçim tarihi sizce, yani bu erken seçim sizce ne demek? Çünkü şu an iktidar buna bir erken seçim olarak yaklaşmıyor. İşte burada mevsim tarihlerinin değiştirilmesiyle ilgili bir takım atıflarda bulunuluyor. Ömer Çelik, AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de bu konuyla ilgili şunu söyledi. Dedi ki erken seçim gibi değil ama e, seçim tarihinde bir değişiklik söz konusu olacak dedi. Yani işte bu beklenilen seçim gününde yapılmayacak seçim, artık bunu biliyoruz ama hangi tarihte yapılacak? Şu an için bu bir soru işareti olarak karşımıza çıkıyor. E, ve şöyle e, bu açıklaması bugün işte biraz tartışıldı. Acaba hangi tarih olacak, ne olacak gibisinden. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması vardı. on dört Mayıs bekliyoruz diye. Çünkü bu Mayıs e, tarihi çok ciddi bir şekilde ön plana çıkıyor. Bu da e, günün önemli konularından, konuşmalarından bir tanesiydi. Şimdi önemli bir gelişme, E Y T ile bağlayacağımız bir gelişme. Sözleşmelerin, e, sözleşmeleri kadro teklifi görüşülmeye, e, sözleşmeleri kadro teklifi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmeye başlandı. Bu önemli ama şu açıdan önemli. Bugün pazartesi mesela sözleşmelerin bu hafta içerisinde biteceği tahmin ediliyor.
E, konu kamuda çalışan dört yüz elli sekiz bin altı yüz on beş sözleşmeliye kadro verilmesini içeren kanun teklifi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşmelere başlandı. Tabi bu görüşmeler ne kadar sürecek, ne hızla gidecek? Bu şu an için e, tam olarak bilinmiyor. Komisyon AK Parti Bingöl Milletvekili Cevdet Yılmaz başkanlığında toplandı. AK Parti ve M H P milletvekilleriyle Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin aralarında bulunduğu yüz yetmiş beş milletvekilinin imzasını taşıyan kanun teklifi yürütme ve yürürlülük maddesiyle birlikte dokuz maddeden oluşuyor. İşte önümüzdeki hafta aslında yani bir aksilik olmazsa E Y T ile ilgili de bu maddeleri tartışmaya başlayacağız burada. Açacağız ne gelmiş maddeler arasında ne var ne yok diye. Şimdi bir süredir tartışılan e, bir konu var. İşte E Y T bir seçim malzemesi mi olacak, olmayacak mı, ne olacak e, diye. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik bu konuya açıklık getirdi. Bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Bir dinleyelim. Sonra üzerine kısaca bir konuşalım. Bakalım Ömer Çelik konuyla ilgili neler söylemiş.
E Y T konusuyla ilgili önemli olan siyasi iradenin ortaya çıkmasıydı. Siyasi irade çıktı, karar verildi. Dolayısıyla meclisin kendi çalışma takvimi içerisinde en hızlı bir şekilde sonuç alınacak. Bakanımız açıklama yapmıştı. Şubat ya da en geç Mart ayı içerisinde e, almaya başlarlar alacaklarını e, diye. Çalışmalar bu yönde devam ediyor. Yani kendi takvimi içerisinde hiçbir aksama olmadan, hiçbir gecikme olmadan, öyle yok işte seçim bekleniyormuş ya da seçimden sonrasına kalacakmış gibi bir şey kesinlikle söz konusu değil. İrade ortaya çıkmıştır. Ee, Bakanımız da gerekli açıklamayı yaptı. Bu, bu çerçevede herkes müsterih olsun. Bu e, meseleden dolayı sıkıntı çeken vatandaşlarımızın sıkıntısı giderilmiştir. Şubat en geç Mart ayı içerisinde sonuca tamamen ulaşılmış olacaktır.
Evet, e, açıklama böyle. Hiçbir şey anlaşılmıyor demiş. Ben size aktarayım. Ses yani az geldiyse. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik bu konuyla ilgili şu açıklamayı yaptı. Şöyle söyledi. E Y T konusuyla ilgili önemli olan siyasi iradenin ortaya çıkmasıydı. Karar verildi. Meclisin çalışma takvimine göre sonuç çıkacaktır. Hiçbir gecikme olmayacak. Seçim sonrasına kalması gibi bir durum söz konusu değil. Ee, ve şöyle söylüyor. Bir saniye. Evet. Bakanımız gerekli açıklamayı yaptı. Herkes müsterih olsun. Şubat en geç Mart ayında sonuca ulaşılmış olacak. Ee, kendi takvimi içinde gecikme ol- olmadan yasalaşacak. Seçim konusuyla ilgili e, bu seçim kısmı ayrı. Yani E Y T ile ilgili şunu söylüyor. Diyor ki seçimden sonraya kalacakmış gibi bir şey söz konusu değil. Böyle bir şey olmayacak diyor. Yine burada dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şubat en geç Mart ifadesi geçiyor e, bu konuyla ilgili, konuyla alakalı e, günün öne çıkan başlıkları arasındaydı. Ömer Çelik'in yaptığı açıklamalar arasında. Şimdi <clears throat> Gelelim e, Bakan Nebati'nin yapmış olduğu bir açıklamaya. Bakan Nebati kişi başı gelir on iki bin doların üzerine çıkacak dedi. E, şöyle iki bin yirmi iki yılında kişi başına gelirimiz on bin dolar seviyesine, e, seviyesini aşacağını öngörüyoruz. Ki bu orta vadeli program tarihimizde de e, tarihimizdedir. iki bin yirmi üç yılında kişi başına gelirimiz inşallah daha da yükselerek on iki bin doların üzerine çıkacaktır diye bir açıklaması oldu. iki bin yirmi iki yılı değerlendirmesi iki bin yirmi üç yılı hedefleri programında konuştu ve bu açıklamaları yaptı. iki bin yirmi iki yılındaki hedef on bin doların seviyesini aşacağını, iki bin yirmi üçte de on iki bin doların üzerine çıkacağını söyledi. Bilmiyorum böyle bir beklenti içinde mi vatandaş? Yani insanlarda genel olarak şey görüyorum. Hani bu on iki bin doların on bin doların üzerine çıkmasından ziyade mevcudu korumak, bir şeylere zam gelip gelmeyeceğiyle alakalı bir tedirginlik var. E, ve bununla ilgili de ister istemez e, vatandaşlar merak ediyor, soruyor. Kur korumalı mevduat var değerli izleyenler. Bakın bu kur koruma, korumalı mevduatın maliyeti belli oldu, açıklandı. Hani Türkiye'de bir maliyet tartışması yürütülüyor ya, bir şey yapılacağı zaman kardeşim bizim buna bütçemiz yok. E, boşu boşuna işte devletin parasını harcamayın. Bu konularda bununla ilgili e, yapılmasın, edilmesin diye kur korumalı mevduatın iki bin yirmi iki yılında bütçeye maliyeti belli oldu. doksan iki virgül beş milyar T L olarak gerçekleşti. Yani daha açık bir ifadeyle söylemek lazım, bu kur korumalı mevduatı şöyle anlamanız gerekiyor. E diyorsunuz ki ben paramı dolara yatırmayacağım, altına yatırmayacağım. Kur korumalı mevduata vereceğim. Paranız var. Paranız olduğunu düşünüyorum. Parası olmayanlar e, maalesef biraz negatif bir durumda. Onu ifade etmek lazım. Götürüyorsunuz, paranızı veriyorsunuz. Kur korumalı mevduat karşılığında o günkü kurdan alıyorlar. Çıkacağınız zaman belli bir süresi var. E, kur arttıysa o farkı devlet size ödüyor. E, ve bu da tabii burada işte kur korumalı mevduatın iki bin yirmi iki yılında bütçeye maliyet doksan iki virgül beş milyar diye yazıp geçiliyor ama devlet ödüyor deniliyor ama bunu biz ödüyoruz yani. Bunu vatandaş ödüyor. Bu kur korumalı mevduat işte biraz doları durdurmak, ekonomiyi düzgün hale getirmek şeklinde çıkılmıştı. Ee, bu da tabii işin farklı bir noktası, farklı bir tartışma konusu. Ee, değerli izleyenler, maliyetin ortaya çıktığı konu bu şekilde e, görülüyor. Şimdi BİSAM bir açıklama yaptı bugün. Açlık sınırı konusuyla ilgili. Açlık sınırı Aralık ayında sekiz bin yüz altmış yedi T L'ye yükseldi. Peki ne kadardan yükseldi? iki bin yirmi iki Kasım'da açlık sınırı Türkiye'de BİSAM'ın yaptığı araştırmaya göre, BİSAM neresi? Birleşik Metal İş Araştırma Merkezi, yedi bin sekiz yüz on sekiz T L.
Bu rakam e, Aralık'ta sekiz bin yüz altmış yedi T L'ye yükselmiş. Yani bu şu demek oluyor. E, açlık, yani bu rakam durduk yere kendi olduğu yerde artan veya azalan bir şey değil. O aldığınız ürünler belli ürünler üzerinden hesaplama yapılıyor. O ürünlerin ücretleri arttıysa açlık sınırı da aradaki fark da bu noktalara doğru geliyor. E, ve BİSAM'ın açıkladığı, Birleşik Metal İş Araştırma Merkezi'nin açıkladığı e, açıklamada bu şekildeydi. Şimdi bir seçim anketi var. E, onu paylaşacağım sizinle, fakat onu paylaşmadan önce bugün yine gündemde olan, ciddi bir şekilde tartışılan e, bir konu vardı. Şarkıcı Seçil Çiftçi e, sevgilisini öldürüyor. Sonra ormana gömüyor. Babasının yardımıyla bunu yapıyor. Ve şöyle bir e, detay var haberde. Model ve şarkıcı, fotoğrafta gördüğünüz kişi Seçil Çiftçi, defalarca barışmak için kapısına gelen eski erkek arkadaşını öldürüyor. E, eski sevgilisinin cesedinden kurtulmak için babasından da yardım istiyor. E, işte cesedi ormana e, babasıyla birlikte gömüyorlar. E, ve bununla ilgili bir itirafta bulunuyor işte uzun e, süre sonucunda. Baba ile kızı elleri ve ayakları bağlanmış cesedi ormanlık alana götürmüş. Cesedi mantar toplayan bir aile bularak jandarmaya haber veriyor. Olay yeri inceleme erkek cesedinin kimliğini parmak izi üzerinden tespit etmiş. İlk incelemenin ardından Semih Sevgi'nin ailesiyle irtibat kuruldu ve maktulün Tokat'ta ikamet ettiği ancak kendisinden haber alınamadığı için ailesi tarafından kayıp ihbarında bulunduğu tespit ediliyor. E, ve sonrasında Seçil Çiftçi ifadesinde eski erkek arkadaşı Semih Sevgi ile ayrıldıklarını ancak Semih Sevgi'nin kendisini rahatsız etmeye devam ettiğinin, ettiğinden aralarında da çıkan kavgada öldürüldüğünü, öldürdüğünü sevgilisini. Sonra cesedi babası C Ç ile birlikte Sancaktepe'de ormanlık alana bıraktıklarını itiraf etmiş değerli izleyenler. Bugün gündemdeki e, haberlerden bir tanesiydi. Gelelim e, Avrasya'nın araştırmasına. Şimdi farklı farklı şirketler, kimi iktidara yakın, kimi muhalefete yakın anket şirketleri açıklamalar, yani araştırmalarını paylaşıyor. E, Avrasya'da bugün bir anket paylaştı. Düzeltiyorum, dün bir anket paylaştı. Bu ankete göre e, C H P'nin oy oranı yüzde otuz bir virgül bir, AK Parti'nin oy oranı yüzde yirmi dokuz virgül beş, İYİ Parti'nin oy oranı yüzde on üç virgül sekiz, H D P'nin oy oranı yüzde on bir virgül iki, M H P'nin oy oranı yüzde beş virgül altı, Deva'nın oy oranı yüzde üç buçuk, Zafer yüzde bir virgül yedi, Yeniden Refah bir virgül iki, diğer partilerde iki virgül dört olarak açıklamışlar anket sonuçlarını.
E, tabii burada dikkat çeken konu şu: C H P'nin e, bu ankete göre AK Parti'nin üzerinde yer alması. Bu anket de biraz tartışma konusu oldu. Ya bu anket yanlı bir anket. E, C H P yüzde otuz oy mu alır gibisinden <laughs> söyleyenler de oldu. Tartışmalar da yaratıldı. Evet, yani anketler arasında bir uçurum söz konusu ama bu buradan tekrar ifade etmek lazım. İktidara yakın olsun, muhalefete yakın olsun. Anket şirketlerinin e, hepsini e, birlikte alıp onlarla ilgili bir ortalama gerçekten bir seçim sonucunu ortaya çıkarabilir. Bunun yanı sıra daha önce seçimleri bilmiş diyebiliriz. Yani tahmin etmiş diyebiliriz. Bilmiş demeyelim de. Tahmin etmiş şirketlerin e, güvenilirliği tabii birazcık daha fazla. E, bunu da ifade etmek gerekiyor. Bu anketin dışında bugün sosyal medyada tartışılan e, bir konu vardı. Bakın şöyle ekranlarınıza yansıtmak istiyorum. Burası Antalya. Antalya'da reklam panoları görüyorsunuz. E, bu reklam panolarını ülkemizin birçok şehrinde görebilirsiniz işte. İşte burada otobüsle ilgili muhtemelen tahmini konuşuyorum. E, otobüs kartıyla uygulamasıyla ilgili bir e, şey var. İşte kare kod, otobüs fotoğrafı. Fakat buradaki tartışmaya yol açan şey Antalya, burası Antalya'ya her şeyin baştan aşağı Rusça yazılmış olması. Belediye başkanının adına kadar Rusça yazılmış olması, belediyenin adına kadar Rusça yazılmış olması. Sadece burada okunabilenler rakamlar, işte sıfır beş kırk iki altı yüz altı sıfır yedi sıfır yedi olan rakam. Buna tepki vardı bugün sosyal medyada. Ee, ve Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da bununla ilgili dedi ki aferin Muhittin Böcek. Muhittin Böcek Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı. Milli omurgasızlık nasıl olur gösterdin. İktidarıyla muhalefetiyle düzen partileri Türk milli kimliğini ve Türk milletinin menfaatlerini temsil etmiyorlar diye bir açıklama yaptı. Bu e, ciddi bir tartışma konusu oldu. E, bilmiyorum yani Antalya'yı Antalya'yı ne kadar gördünüz? Antalya'da ikamet edeniniz var mıdır? E, şöyle bir haber vardı. Antalya'da e, genel nüfusun çok ciddi bir bölümünü artık yabancılar kapsıyor diye. E çünkü niye? E, bunu açıkça ifade etmek lazım. Konut yatırımı yapıyorlar. Antalya'da ciddi şekilde konut yatırımı yapılıyor. E, şimdi kendi vatandaşlarımızın e, alım gücüyle dışarıdan gelen farklı bir kişinin alım gücü arasında ciddi bir fark olduğu için Antalya'dan almaya çalışıyorlar. Tabii Antalya tercih edilme sebebi ne? Güzel bir şehir. Çok güzel bir şehir. Yani e, turizm açısından da çok güzel bir şehir. Coğrafi bölge olarak da güzel bir şehir. E, bu noktada da yani Antalya'da özellikle savaştan sonra Rusya ve Ukrayna arasındaki olan savaştan sonra ciddi bir patlama olmuş durumda. E, bu da işte yansımaları ama biraz geç tabii yansımaları. İş işten geçtikten sonra demek daha doğru olur. E, bunlarla ilgili daha çok şey görülecektir. Daha çok şey paylaşılacaktır. Onu da ifade etmek lazım.
Evet, e, değerli izleyenler, bugün bu Haberin Var mı programında anlatacaklarımız böyle. Anketi sonuçlandıralım. Ankette ne sonuç çıkmış? E, şöyle hemen anketin sonucuna bir bakalım. dört yüz kırk bir kişi oy kullanmış. Seçimin mevsim şartlarından dolayı öne çekilmesi sizce erken seçim midir diye sorduk. Evet diyenler yüzde elli yedi, hayır diyenlerse yüzde kırk iki olarak karşımıza e, çıkmış değerli izleyenler. E, bugün söyleyeceğimiz bunlar. Çıkmadan lütfen yayını beğenin. Saat yirmi bir yirmi iki şu anda. Saat yirmi iki on beşte tekrar burada olacağız. E, Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz konuğumuz olacak. Gündemdeki konuları konuşacağız. E, sizlerin sorularını alacağız. Yayını kaçırmayın. yirmi ikideydi normalde. Bir on beş dakika ileriye attık. Bir aksilikten kaynaklı. yirmi iki on beşte tekrar burada olacağız değerli izleyenler. İzleyenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, seviyeli eleştirilerini sunanlara da teşekkürlerimi sunuyorum. İyi yayınlar, iyi akşamlar dileklerini iletenlere de teşekkürlerimi sunuyorum. yirmi iki on beşte tekrar buradayız. Çıkmadan lütfen yayını beğenin. Ee,